Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta PROMAXANT vardı. Gerçekten derbi gibi bir mücadele oldu. İki centilmen takımın mücadelesinde. Hızlı bir kontrataklı top oynandı.
Evet, orta sahanın olmayan bir maçtı.
Aynen, gerçekten orta sahalar bugün hızlı geçildi. 3-1 kazandınız. Tebrik ederiz. İki penaltı golü var. Yani galibiyette ama yine de biraz daha sanki bitiricilik olarak siz daha önde olduğunuz için
Kondisyon olarak tam olarak toparlayamadık baba ama karşı takım kondisyon olarak çok iyi, mücadele olarak biraz eksik kalmışlardı.
evet, bitiremediler bir de.
Ayaklarına sağlık. Evet, yani sonunu getiremediler. Biz sonunu getiren taraf olduk. Çok centilmence mücadeleydi. Arkadaşlar da çok temiz arkadaşlardı. Çok teşekkür ederim onlara. Bundan sonraki bütün takımlara da başarılar diliyorum başkanım.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Centilmenliğinizden ötürü de teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler başkanım.
Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.
Hayırlısına olsun başkanım. Teşekkürler.